Dur dur dur, bu soruyu çözeceğiz. Şimdi hocam A B C kapalı kapların hacimleri bu kaplara konulan gaz miktarı ve türüyle gazların sıcaklıkları aşağıda verilmiştir. Hmm. C'nin B'dekine eşit midir değil midir diye bizlere soruyor. Bakalım şimdi. Bizim formülümüz neydi arkadaşlar? Param varsa ne rahatı. Bu zaten sabit olduğu için hepsini kullanacağım için hani oran orantı yapacağız sonuç olarak. Gerek yok. Peki arkadaşlar ben burada basıncı çekeceğim. Çünkü burada genelde basıncı soruyor. Basıncı çektiğim zaman N çarpı T bölü V olur arkadaşlar. Basınç hacim ters orantılı zaten. Şimdi buna göre bakalım. C kabının toplam basıncına baktığımız zaman bir mol helyum var. Her şey C'den özür dilerim. bir buradan bir buradan iki. N'i. Sıcaklığımız altı yüz. Hacmimiz yirmi. Buradan arkadaşlar ikiler sadeleşti. altmış. Atmosfer diyelim, hiç fark etmez. P B'yi de bakalım. B ile ilişkilendiriyor. B'deki molümüz bir. Sıcaklığımız üç yüz Kelvin. Hacim on. Bunlar sadece otuz geldi arkadaşlar. Demek ki eşit değildir diyeceğiz. A kabındaki gazın ortalama kinetik enerjisi B kabında bulunan gazınkine eşittir diye sorulmuş arkadaşlar. Kinetik enerjinin formülü neydi? üç bölü iki K çarpı T'ydi arkadaşlar. Yani sıcaklıkla ilişkilendiriyoruz. Zaten bu sabitti. K sabitimiz vardı. Şimdi bakalım A kabının sıcaklığı üç yüz, B kabının üç yüz. Demek ki eşit miymiş arkadaşlar? Evet, eşitmiş. Sadece sıcaklığa bakacağız. Sadece sıcaklık. Sadece sıcaklığa bak. Eğer bana ortalama kinetik enerjisini soruyorsa. Şimdi C kabına küçük bir delik açıldığında helyum gazının efüzlenme süresi H iki'den azdır diyor. Bak şimdi. Bak şimdi V helyumla V H iki'ye bir kıyaslayalım. H ikinin M A'sını yukarı yazacağım. iki. Helyum ikini aşağı yazıyorduk. dört. Buradan bir bölü iki geliyor. Yani hemen hemen şöyle diyelim. bir bölü iki V helyum bölü V H iki dersek eğer bunların karesini alırsam yani bire dört gibi diyebiliriz. Burada arkadaşlar hangisi daha hızlı? Helyumun zaten e, M A'sı dört, hidrojeninki iki. Demek ki iki olan hidrojeninki daha hızlı efüzlenecek. O yüzden arkadaşlar helyumun gazın efüzlenme süresi H ikiden fazladır. Çünkü helyum daha, hidrojen daha hızlı hareket edecek. Helyum gazının efüzlenme süresi hidrojen gazınkinden fazla olacaktır arkadaşlar. Çünkü daha yavaştır. Kütlesi fazla olduğu için daha yavaş. Hani şuna da gerek yoktu. O zaman cevap yalnız iki geldi arkadaşlar.